Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasıl Minecraft oynanır onu göstereceğim. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olduysanız bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk önce Minecraft'ı silelim şuradan. Bir dakika, kaldır diyelim. Evet arkadaşlar, kaldırdık. Geçiyorsunuz. Buraya Google'ya arkadaşlar. Minecraft e, Minecraft Bir dakika, Minecraft arkadaşlar, Minecraft yazıyorsunuz buraya. Bu arada arkadaşım için takipçi hilesi yapıyorum onu. Ondan dolayı orada takipçi hilesi yazıyor arkadaşlar. Minecraft A P K indir diye yazın buraya. Ondan dolayı indir yazın. En üstteki siteye girin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra burada çıkıyor. Oyuna devam deyin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada fotoğraflar var. Ondan sonra buna tıklayın. Sonra altı saniye bekleyin arkadaşlar. Bekliyoruz gördüğünüz gibi. Abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Açar bildirimleri açın. Beni çok çok mutlu edersiniz. Bu videoya en az elli like gelmesi lazım. elli like gelirse bunun daha büyük serileri gelecek arkadaşlar. Dabbe videosu gelecek hatta Minecraft'ın bu sene. Ama onu yapamıyoruz işte. Onu yapsak öğreneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Bekle, açılmasını bekliyoruz. Minecraft'ın açılmasını bir ekran, karşınıza böyle ekran geçecek. Ekran çıkacak yani, mavi böyle kısım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, çıktım. Tekrar girmem lazım. Ondan dolayı. Karşınıza böyle bir logo geliyor. Oyunu indir deyin. Ondan sonra çıkın, geri tuşa basın. Ondan sonra arkadaşlar şurada böyle bir kısım var. Şurada bir kısım var. O, şu mavi kısma girin şuradakine. Sonra şuradaki kareye girin. Kareye. Kareye tıklayın. Sonra buna tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra indiriliyor. Bakın şuradaki şey kısım. Evet, bakıyoruz. İndiriliyor şu an. Arkadaşlar indirelim. Ben indirdiğimiz zaman haber vereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, indirdim. Dosyaya girelim. Dosyalarımı şuradan indirilenlere bakıyoruz. Evet, bir dakika. Evet, indirilmiş. Bakın arkadaşlar burada. İndirilmiş burada gördüğünüz gibi. Evet. Bakın yüklü, yükle diyorsunuz. Yükleniyor yani. iki dakikada. Ama bir, bir yarım saatinizi alabilir arkadaşlar bu. Bir on dakikanızı alabilir yani. Bunu ben bilmem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ın sürümü.
Açılıyor. Bekliyoruz şu an açılmasını Minecraft'ın arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduysanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Abone o, o, olana arkadaşlar Instagram'dan onu beğeni yollayacağım. beş hesap, beş altı hesaptan. Evet, yüklendi bakalım. Evet, bakalım, bakın arkadaşlar yüklendi. Gördüğünüz gibi bir dakika. Bakın yüklendi burada Minecraft. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaz, abone ol, like at. Tek isteğim bu arkadaşlar ve bay bay. Görüşmek üzere.